Cemal Demirtaş bizlerle, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Şimdi özellikle tabii en son konuştuğumuzdan bu yana ciddi anlamda aslında konjonktür değişmiş görünüyor. Ee, malum yani yurt dışındaki gelişmeler, bizim dahil olduğumuz süreçler sözel anlamda özellikle buradaki risk algısını değiştirdi ve biraz acaba hedef fiyatlamalardan geri mi kalacağız? Önce bunu sormak isterim. Nasıl bir beklentiniz var endekse ilişkin?
Tabii ki e, açıkçası e, Ekim ayının on sekizi gibi biz bir strateji e, raporu yayınladık. İşte burada makro tahminlerimizi e, gözden geçirdik ve on iki aylık on bir bin endeks hedefini koyduk. Daha önceki hedefimiz sekiz bin dört yüz civarındaydı. E, bu şu anda işte yüzde kırk altı falan yukarı potansiyel içeriyor. Şimdi bu beklentiden sonra ne oldu? Birincisi açıkçası biz Eylül-Ekim aylarının biraz daha sindirme süreci olarak geçeceğini tahmin ediyorduk, onu söyleyeyim. Yani şöyle, Mayıs'tan itibaren ciddi bir rally yaşadık. Hisse senetleri inanılmaz derecede e, dünyadaki diğer piyasalara göre de iyi gö- performans gösterdi. yüzde seksen doksan yukarı gitti. Hatta bankacılık endeksi yüzde yüz on gitti. Ve biz bu süreç içerisinde dedik ki Eylül-Ekim'de kaybetmemek de bir kazançtır. Yani o, o aralıkta düşündük ama tabii ki bu bizim ana görüşümüzü değiştirmedi. Hayır, tam da bir strateji raporuyla birlikte bütün beklentilerimizi, makro tahminlerimizi gözden geçirdik. İşte enflasyon tahminlerimizi, bu yıl yine tabii yüksek enflasyon olacak, seneye biraz daha düşük. Ve bunun dışında bu hedefi belirledik. Aslında bu hedefimizle ilgili e, soruya cevap olarak gayet eminiz. Şimdi o süreçten bu sürece ne oldu dersen, kar realizasyonları, işte faizin yüksek olması biraz daha tabii, <coughs> pardon, faizin yüksek olmasıyla birlikte tabii ki yavaş yavaş böyle kredili taşımanın maliyetleri artabiliyor. Ee, zaman zaman ya acaba işte kredi faizleri ya da mevduat faizleri acaba daha cazip oluyor gibi gibi sorular da tabii ki e, bir araya geldi. Artı tabii çok elzem bir dönemden geçiyoruz. Yani gerçekten trajik, e, insani boyutunu hiç tartışamayacağımız bir sıkıntı, İsrail-Hamas e, savaşı diyelim. E, açıkçası burada da biz yine rasyonel olarak belli bir dengede kalacağını bekliyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani bunun etrafa yayılma değil, ciddi bir kronik problem zaten yıllardır. Bunun belli bir dengeye evrileceğini bekliyoruz.
Bunu da göz önüne aldığımızda tabii ki içeriye dönüyoruz. İçeride bizim enflasyonla mücadele nasıl gidiyor? Zaman zaman orada da çok açıkçası dezenformasyon oluyor. Yani işte ekonomik programdan acaba sapılacak mı? Çok gerçekten enteresan bir bilgi akışı oluyor. E, o yalanlanıyor, şeyler oluyor.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman evet, evet ne yazık ki
Sürekli bir yalanlama metinleri değil mi? Yani böyle bir söylem çıkarılıyor, yalanlanıyor falan böyle bir, evet.
aynen bu süreç içerisinde biz şöyle düşünüyoruz. Şu andaki geri çekilmeleri bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Özellikle de en beğendiğimiz hisselerde istersen bu şekilde özetlemiş olayım şu andaki bakışımız.
Tabii. Beğendiğiniz hisseleri konuşalım o zaman. Yani model portföyde mesela biraz ağırlıklar değişti mi? Bir rotasyon oldu mu? Özellikle ulaştırma bazında sormak isterim mesela.
Ee, tabii bizim genel e, şeyimizde, beklentilerimizde aslında biz normalde e, yedi hisseyi belirlerdik. yedi tane hisse seçerdik. Şimdi daha geniş bir yelpazede on iki hisseye e, bakıyoruz. E, burada işte havacılık tarafında TAV'ı e, ama o yedi, e, ilk yedide istersen bahsedeyim. İlk yedide e, Coca-Cola var, Migros var, Sabancı Holding var, Şok Marketler var, Tüpraş var, Turkcell ve Ülker var. Burada özellikle bakarsak bu şirketlerin ortak özelliği hepsi pazarlarında birinci ya da ikinci sırada olan şirketler. Birincisi bu. Hepsinin mali durumu iyi ve daha da iyi olma yönünde gitme potansiyeli olan hisseler. Şimdi bu yedi taneden yine bir tanesi içecek sektöründen Coca-Cola, Migros ve Şok ki şu anda Şok'u özellikle çok iskontolu olduğunu düşünüyoruz. İkisi perakende e, sektöründen. Bir tanesi holding, Sabancı Holding, biraz banka e, iştiraki şeyi gibi de düşünüyoruz biz. Bankalardan da alım yapmak isteyenlerin sanayi ve banka birlikte alabileceği.
Yani banka tutmak istemeyen için iyi bir alternatif diye. Hı hı, anladım.
Aynen, aynen. Sen daha güzel ifade ettin. E, Tüpraş'ı biz emtia tarafına Tüpraş'ı düşünüyoruz. E, Turkcell'i telekom sektöründe e, hem lider hem de önemli bir oyuncu olarak düşünüyoruz. Ülker'de de ciddi bir e, yenileşme, borç art, e, borç azaltma ve büyüme hikayesi içerisinde Ülker'i ön plana çıkarıyoruz. Bu yedi. Daha sonraki beşte ise enerjiden bir seçenek yapacaksak Aksa Enerji'yi ön plana çıkarıyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı. E, Aygaz yine Tüpraş'la ilintili olarak. Perakende de BİM'i, havacılıkta özellikle havacılık tarafında da biz TAV'ı biraz daha diğerlerine göre bu önümüzdeki dönemde daha avantajlı olacağını düşünüyoruz. Türk Hava Yolları ve Pegasus da gayet iyi. E, ama burada e, açıkçası onların büyüme hızının e, ya da karlılık artışının bundan sonra daha sınırlanabileceğini ama TAV'da daha fazla yukarı potansiyeli ve gidiş e, yönü olduğunu inanıyoruz. Bir de tabii otomotiv sektöründe Tofaş'ı her zaman hem Stellantis hikayesi hem de ileriye dönük olarak yine yeni projeler açıklama olasılığıyla birlikte açıkçası beğendiğimiz listede tutuyoruz. Bunların hepsinde de gözde yetmiş ila yüz, yüzde yetmiş ila yüz yukarı potansiyeli görüyoruz bu şirketlerde. Bu da hem mevduat taşımak yerine tabii ki kısa vadede zaman zaman işte düşüşlerde insanlar biraz daha temkinli oluyor ama gerçekten de biz şu anda belli hisseleri işte hem Şok'u diyorum hem Ülker'i, bunu bizim raporlarımızı da, da detaylarını açıklamıştık. Hepsinde ki Tüpraş'taki yüzde on üç temettü verimi, en fazla temettü verimi olan şirket sanki şu günlerde biraz nasıl diyelim işte kredili hareketlerden dolayı birkaç haftadır e, temel değerlerden uzaklaştığını hissediyoruz, onu söyleyeyim. Zaten böyle arz talep dengesinde böyle hareketler olmadığı zaman bu hisseleri daha ucuza alamazsınız. O nedenle de şu anda içinden geçtiğimiz günlerde e, belki son iki üç ayın en iyi e, alım fırsatı noktasındayız. Tabii ki dediğim gibi burada dünya ekonomisinde katastrofik bir beklentimiz yok. Tabii ki dünya yine çok rahat olmayacak. Türkiye ekonomisi yeni testlerden geçecek. Bunlar hepsi değerlememizde ve tabii ki şu anda biraz işte Gazze'de yaşananların, Orta Doğu'daki yaşananların korku etkisinin de olduğunu düşünüyoruz ve genelde hep şunu da söylüyoruz yatırımcılarımıza, müşterilerimize: korku zamanında cesaretli olup ama sakinken beğendiğimiz şirketlerde alım yapmalıyız diye e, açıkçası bunu vurgulamak lazım. Yani seçici olmak gerekiyor. Sakin ve işler iyi giderken e, almaya cesaret ettiğimiz, edemediğimiz şirketleri ya da yükseliyor diye almaya cesaret ettiğimiz şirketleri asıl böyle bir dönemlerde listesini çıkarıp almakta fayda var. Biz de bu yönde genelde açıkçası görüşlerimizi e, beyan ediyoruz e, müşterilerimize.
Evet, özellikle tabii bu tip haber akışlarının olduğu zamanlarda ve mesela şu anda diyelim borsaya yeni girecekler için, e, gerçi hacimler de tabii düşük bu arada, şu anda böyle hani borsaya topyekün bir giriş hareketi yok elbette ama e, böyle bir işte olanlar için e, alım fırsatı dediğin, çokça satılan hangi mesela daha çok e, şirketler ya da hisseler dikkatini çekiyor bu anlamda? Yani tabii ilk yediyi saydın, on iki ayrıca toplamda on iki hisseden bahsettin ama e, hangileri mesela çok fazla kar realizasyonu gösterdi? Bu arada tabii bu genelde e, verdiğin e, hisse örnekleri de, yani bu yedi şirket oldukça defansif ve gıda ve gıda perakendesi olduğu için zaten enflasyonun üzerinde de performans gösteren şirketler bir anlamda. Çünkü gıda enflasyonun önümüzdeki dönemde de manşet enflasyonu yeneceği zaten düşünülüyor.
Aynen. Yani burada özellikle ben işte e, hem Ülker hem de Şok'a dikkat çekmek isterim. İkisinin de özelliği, bir de çok detaylı ikisiyle ilgili de rapor da yazdık. Ve bu rapordaki ana şeyimiz aslında biraz da Yıldız Holding'in de daha çok daha iyiye gittiği, yani şirketlerin sahiplerinin de borçluluk olarak çok düşürdüğü, birçok riskin ortadan kalktığı argümanıyla aslında epeydir bir süredir işaret ediyoruz. Epey bir süredir dediğim bir, bir buçuk, iki aylık süreçlerde. İşte bu şirketlerde kesinlikle diyoruz ki biz bu şirketlerin temeli kuvvetli ve buralar iyi seviyeler. Bu şöyle olabiliyor. Bazen hisseler hızlı gidiyor. Örnek vereyim, Ülker otuz beş kırklardan yüzlere kadar geliyor. Biz otuz beş kırklardayken beğeniyorduk diyelim, değil mi? Rapor yazdık seksenlerde ve doksan yüzleri de gördü. Şimdi orada hep bir şu nokta oluyor. Acaba kaçırdık mı ya da ya geri fırsat verir mi? Açıkçası ben son dönemdeki en önemli fırsatını verdiğini düşünüyorum. Bunu da şöyle ifade ediyoruz biz yine raporlarımızda. Bu dönemde kazanılacak getiri on yıl artı iki yıldır. Yani ya üç ayda bu çok hızlı yükseldi demek yanlış olur. Çünkü on yıldır dinlenen ya da kötü giden bir hisse olabiliyor ve bu toparlanabiliyor. O nedenle açıkçası onlara dikkat çekmek gerekiyor. Mesela Tüpraş acaba en kötü geri, geride mi kaldı düşünceleri oluyor ama hayır. Tabii ki döngüleri olacak. Dördüncü çeyreğe göre üçüncü çeyrek yavaş olacak ama ciddi bir nakit yaratabilen bir şirket. Bunları da yine hatırlatmakta yarar görüyoruz ve cidden bu şirketlerin dolar bazındaki piyasa değerlerine baktığınızda ya bunlara ortak olarak kalmak her zaman daha şey, temel olarak zaten orada hiç şüphemiz olmuyor. Yani şüphemiz olmuyor derken risk ve getiri potansiyeli e, üzerinden baktığımızda, ama şu andaki bu listeden o ilk yedideki her hisseyi söyleyebilirim. Ama özellikle e, Şok Market ve Ülker'e e, ekstra bir dikkat çekmek isterim. Emtia'yı düşünenlerin de şu aşamada Tüpraş'ı tercih etmesini düşünürüz. Ama şöyle söyleyeyim, Erdemir şu anda bizim çok e, olumlu görmediğimiz bir şirket olmasına rağmen onun geldiği değerler ve bazı tedbirler alınıyor mesela Türkiye'de işte anti-dumping. Bunların e, daha sonra olumluya dönecek sinyallerin çok çok öncesindeki ilk işaretler gibi görüyoruz.
Bu arada evet.
En beğenmediğimiz hisselerde bile bir şey var aslında.
Evet.
Yani e, fazla satılmışlık bölgelerine yaklaştık iyice.
Peki.
Dediğim gibi bu şekilde özetleyeyim.
Şunu sormak istiyorum. Çok merak da ediliyor.
Tabii.
Enflasyon muhasebesi biliyorsun tartışılıyor. Önümüzdeki günlerde uygulanacak. Dolayısıyla finans sektörü dışı ilk etapta öngörülüyor. Zaten Bakan Şimşek böyle açıkladı. Bunun mesela etkisi, tabii bunu çok genel haliyle değerlendiriyoruz. Her şirket ve e, sektör için bambaşka sonuçları olacaktır muhakkak ama ne düşünüyorsun?
E, açıkçası bu daha ortada bir şey. Tebliğ falan yayınlanacak anladığım kadarıyla. Bu soru bize de geliyor. Ben şunu da belki çok agresif bir şey söyleyeceğim ama audit şirketler için bu işin tam nasıl uygulanacağını e, kağıt üzerinde biliyoruz hepimiz.
Evet.
Belki işte kuralları var, U F R S o işte yirmi dokuz gibi.
Hı hı.
Ama bunun tam oturttuğunu ben düşünmüyorum şu anda. Bir de bankalara uygulanmayıp diğerlerine nasıl bunu da kestiremiyorum. Dediğim gibi bunun işi uzmanları var. Bunlarla ilgili çalışmalar tabii ki yapacaktır. Ama şunun altını çizeyim.
Evet.
Geçen yıllarda yeniden değerleme yaparak aslında bir ara çözüm uygulanmıştı. Enflasyon muhasebesi uygulanmadı ama yeniden değerlemeye imkan verildi. Bu biraz zaman zaman göz ardı ediliyor. Yani bu da bir çeşit enflasyon muhasebesini kısmen telafi edici bir noktaydı. Şu noktada dediğim gibi hesap kitap yapmak gerekecek.
Evet.
Şirketlere soruyoruz. Ee, yavaş yavaş çalışma da yapıyorlar ama ben burada daha e, çok üzerinden geçilmesi gereken bir konu olarak görüyorum. Düşünün yani bu böyle komplikasyon yaratıyor. Bazı şirketler de açıklıyorlar da ama biz bunu bence tamamen ortaya çıktıktan sonra e, konuşacağız.
Hı hı.
E, ondan sonra isterseniz daha detaylı bir açıklama da yaparız.
Tabii. Tabii tabii daha bol bol konuşuruz zaten bu konuyu, değil mi?
Biraz her şey havada gibi geliyor.
Zamanı da var dediğin gibi. Çok teşekkür ediyorum Cemal Demirtaş bilgilendirme için.